Merhabalar, hoş bulduk. Aleyküm. Selamünaleyküm. Merhabalar.
Getirdiniz. Ee, öncelikle memleketim adına e, gerçekten çok bizim için sevindirici bir gün. Ee, uzun süredir belki memleketimizde bir hasret giderme e, günü aslında bugün olsun istiyoruz. E, belki e, bu pandemiden dolayı uzun bir süre ara vermiştik bu tür toplantılara, bu tür ziyaretlere. E, Siverek'te açıkçası gözü yollardaydı. E, gelişiniz bize şeref verdi, onur verdi.
Teşekkür ediyorum. Değerli belediye başkanım, değerli misafirlerimiz, ilçe başkanım, kadın kolları başkanım, meclis üyelerimiz, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün Siverek'teyiz. Ee, bu bize ayrı bir mutluluk veriyor tabii ki. Ee, burada uzun süredir çalışmalarımız devam ediyordu. Şimdi biraz sonra bu çalışmalarımızdan bahsedecek bir toplantıya geçeceğiz. Sağ olun. Selamünaleyküm. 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 Aymaz, e, Vahdettin İstemi, e, Mustafa Ayatman. Başka söz almak isteyen varsa yazsın.
Biz AK Parti olarak arkadaşlar her zaman milletimizin hizmetkarı olmaya ve onların dertleriyle dertlenmek için elimizden gelen tüm çabaları sarf ediyoruz. Gece gündüz demeden, bazen perdenin arkasında, bazen perdenin önünde her zaman milletimizin refahı ve güvenliği için elimizden gelen ne varsa hepsini sarf ediyoruz arkadaşlar. Bugün de Siverek'imizin bazı sorunlarının, su sorunu veya diğer anlamdaki sorunların belediye başkanlarımızın halkın temsilcileriyle direktmen yüz yüze konuşmalarını sağlamak amacıyla bu toplantıyı tertip ve düzenledik. Hepiniz buraya teşrif ettiğiniz için sağ olun, teşekkür ederim.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Zeynel Abidin Beyazgül Beyefendi'nin buraya teşrifleri, Siverek'in sorun ve sıkıntılarına birebir hemhal olup birebir çözümü noktasında el birliğiyle bu noktada elinden gelen gayreti göstermektir. Değerli başkanımıza ben geldiği için çok teşekkür ediyorum. Siverek'in sorunlarına birebir şahit olduğuna ben de şahitlik ediyorum. Eksik fazla, elimizden gelenin daha fazlasına gayret ederek hem ilçe belediyesi olarak hem büyükşehir belediyesi olarak bir şeyler yapmanın çabasında olduğunu ben görüyorum, şahitlik ediyorum. Tabii sorunlarımız yok mu?
Çeşitli sorunlarımız var. Su sorunu bizim için çok önemli, yaşamsal bir sorun. Bunun çözümü noktasında da gerek sizlerden gelen talepler, gerek e, kendisine iletilen talepleri, bizlerden giden talepler doğrultusunda bir yol haritası çizdiler. Sağ olsunlar, güzel adımlar atıyoruz şimdi. E, Siverek'in kalıcı su sorununun çözülmesi için de biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanı'nın bizi kabulünde çok önemli bir adım atıldı ve e, izale ve e, arıtmasının yapılacağı büyük bir tesis iki yüz otuz bir milyonluk bir ihale bedeliyle ihale edildi ve şu anda yaklaşık altı aydır çalışmalarını sürdürüyor.
Öncelikle muhtarlarımızdan biraz bahsetmek istiyorum. Muhtarlarımız şöyle diyoruz, demokrasinin kılcal damarı. Bir mahalledeki bir sorun her gün onunla yüzleşmek zorunda. O, o nedenle de sıkıntılarının çok büyük olduğunu biliyoruz. Yine S T K temsilcilerimiz bizim kan damarlarımız gibi halkımızın içindeler ve bunlar halkımızın nabzı. Bizim için bu kesimde çok önemli. İşte şimdi bu iki kesim burada istişare edeceğiz. Siverek'te olmaktan dolayı ayrıca mutlu olduğumu da buradan ifade edeyim. Siverek'te neler yaptığımız diye baktığımızda elli bir bin iki yüz seksen altı metrekare sıcak asfalt serimi gerçekleştirmişiz. E, dikkat ederseniz asfaltlarımız da oldukça kaliteli. Burada resim çıkıyor mu? Bakın. Evet, oldukça kaliteli bir asfalt seriyoruz. yetmiş üç bin yüz yirmi bir metrekare kilitli parke döşemesi yaptık. yirmi bir bin beş yüz dört sıcak asfalt bakım ve onarım yaptık. altı bin üç yüz otuz metre beton boru döşemesi yaptık. bin üç yüz yirmi bir kilometre yol yapım çalışması yaptık. on bir bin metre beton yol yapımı yaptık. on beş mahalleye su sağlayacak olan Gedik Grup isale hattı yapım çalışmaları bitirildi. iki yüz otuz beş bin sekiz yüz seksen dokuz metre içme suyu hattı döşedik. on dört bin sekiz yüz seksen bir metre kanalizasyon hattı döşedik. dokuz yüz elli bir metre yağmur suyu hattı döşedik. Siverek içme suyu isale arıtma tesisi ve depo inşaatı devam ediyor. Böyle yapalım hanımefendi. İsimleri al, yaz, sonra önünüze koy, buradan sırayla.
Sivil toplum kuruluşu olarak halkın içinde birebir yaşadığımız sorunlarımızı size iletmek istiyorum. Sayın Başkanım, önce bağlı bulunduğum kısa önce kendi ailesinin sorunlarını söyleyeyim. Tamam. Önce mensubu olduğum Siverek Küçük Sanayi Sistemi'nin yan yolların ve ara caddelerin yapılması, sanayimizin girişindeki oluşan kazaların önlenmesi için Sinyalizasyon ışıklandırmasının yapılması. Ben bunu karayollarına bildirdim. Bana gelen yazı çevre yolu geçecek diye. Şimdi biz oraya bir şey yapamıyoruz.
Bizim itfaiye personelimiz eski Sayın Başkanım, artık bizleri duyun. Bizim itfaiye aracımız eski Sayın Başkanım. İlla da bir facia olması mı lazım? Şimdi bunlar sizi ilgilendiği için size söylüyorum.
Göre daha güzel hizmetler bekliyoruz, maalesef görmedik başkanım. Öncelikle birinci eleştiri uzun zaman Siverek'e gelmediniz. Halk arasında bir eleştiri konusu oldu. Tabii pandemi dönemi.
Hemen çalışmaları başlatın diye. Onlar da başlattılar. Ee, İnşallah Hasan Çelebi'yi de oraya entegre edeceğiz.
Onlar e, tabelası asıldı başkanım. yedi.